Tamam oğlum, gidin artık lane'inize, yeter.
Çıkın oğlum çıkın. Çıkın artık.
A- arama döndü oyun.
Geldi.
<laughs> Beşte beş. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün El Galacticos beşlisi toplanabildik ve dereceli maçtayız. Şu an yanımda Carlos var. Diğerlerinin sesi onun telefondan alacaksınız. Evet arkadaşlar.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
<laughs> İyi bayramlar.
Tüm Türkiye'nin hepsinin.
Kokudan öldü.
<laughs> Hepinize.
Şu anda e, Elmas kim var ya bizim beşliden?
Ben varım kardeşim.
Ulan sen ne ara elmas oldun lan?
Beckham Elmas, diğerleri Zümrüt'te abi.
Valla bu sezon saydım tam sekiz kere elmasa çıkıp geri zümrüte düşmüş. Böyle rezil takımlar gibi tek girmeyeceğim bir daha.
Ben bir de
Yayın... Ha, tamam.
yapacağım sana.
Ne yapacağım?
Level Game'ci.
Peki.
Murat oğlum sana mı dedim lan öldü. Öldü.
Mid'de kim var?
Ben, ben, no, ben nasıl su yerim oğlum herhalde.
La yanlışlıkla W açtım ya. Kötü oldu.
Sana
Site, sitene bir şey yapamam ama ben bunu nasıl yerim.
Ba- Bana gank gelme abi. Bu senin maviye totem mi bıraktı acaba? Dur bakayım bir. Çakal ya. Tam bir çakal bu Yasuo. Ama bilmiyor ki ben ondan daha çakalım. Gel gel, kulemin altında bir ürküteyim seni.
Bir iş olayım, bir iş olayım var ya, bir iş olayım.
ee, ben kardeşim.
Bunu
Geliyor.
iki olacak ama ha, haberin olsun.
Olsun. Öldü. Yapış. Yapış.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Şey de ölmedi bak.
Abi bu pasif o kadar mı saçma olur ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Neyse.
Abi dönsene.
Onu
Pantheon dönsene, bir canı var adamın. Allah belanı versin.
Aşkına. Lan karmaya girsene.
Abi ne konuşuyorsun? Biz de zaten savaştık orada ya.
Lan bir canı var. Bir tane yanından geçsen ölecek lan.
Söyleyin abi, söyleyin. Buraya gel deyin. Oyunun heyecanıyla bazen göremiyorsun. Amumu'ya oynayalım mı? Gel Amumu'ya. Gel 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 gel. Sıçrası var onunla. Tamam, çok kötü sıçra kullandı. Kes onu.
Aha.
Caitlyn sen ne alaka aslanım? Ozi Caitlyn'e
Adam.
Tamam. Furkan Kate'e dön. Dön Kate'e.
sıfır manam. Çık abi, tamam. Ben base atacağım.
Çık tamam.
Gel gel buraya gel. Gel buraya.
Gel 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 Furkan gel. Furkan gel.
Abi.
Benim canım. Vex'in de canı yok orada.
Manam da yok hiç. Sıfır. O öldü salak. <laughs> Ulan ultiye bir mana olsa keseceğim onları ya.
Lan şu Caitlyn'e vurun lan. Caitlyn'e vurun lan.
<laughs> Oğlum.
Aa, hadi lan kule tutsana.
Oğlum niye? <laughs>
Lan kuleye bak. Kafayı yiyeceğim adamlara.
Sıkıştır o Caitlyn'i, takiple.
Oğlum nasıl bir oyun oldu lan? Dakika üç on bir kill. Tamam oğlum, gidin artık lane'inize, yeter.
Çıkın oğlum, çıkın. Çıkın artık.
A- arama döndü oyun.
Furkan sal orayı. Furkan sal dedik ya. Sal dedik ya.
Abi bak fightlamayın, o adamlar reset alıp geldi. Hadi.
Yetiş be Pant.
Oğlum yeter.
Abi şu aram modundan çıkabilir miyiz artık? Apo senin mi?
Oğlum yankı yapıyor birine.
Apo sen bizi duysan olur mu?
Ya Furkan ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Şu aram...
Pantheon gör. Pantheon gör. Pantheon.
Ultim hazır, bota doğru geliyorum.
Burak ben de midi tutmaya iniyor.
O geçti o. At ultini.
Oo.
Abi yetmedi hasarım.
Ya ne hasarı? Ultim ne oldu diyor. Ne yapacaksın o zaman? Bir kere Furkan'da bir hata var. Hatta ne yapıyor?
Ejder var ama.
Salın bak oraya, Nasus'a dönmek zorundayım. Kuleyi itiyor adam. Nasus alamete doğru iniyor. Ee, ejder tarafına tamam gelmiyor.
Bot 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 çık bot. Geri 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 abi.
Base'leyip geliyor mu o ejdere? Ee, yetişebilirsem oraya fa- yetişemem oraya. Sal.
Yasuo'nun kalkanı yok. Lan elli kişilik korkutma atacağım size ya.
Abi çok uzun fight diyorsunuz ya.
Evet. Abi benim ulti gelmedi bir türlü ya.
Dörtte dördüm var. Abartmıyorum.
Nasıl çaldım ama?
Köpeksin anca çal.
Ama o lazım da bana ya.
<laughs>
Güzel oldu. Güzel. Ama tank... O Nasus ne yapıyor lan? Nasus'un itemlere bak.
Furkan. Yanımdan ayrılma Furkan benim.
Yasuo'ya ulti atayım mı la?
Bak bak çıkarım.
Nasus mide doğru iniyor ha. Alameti totemledi. Ya ne var Nasus? Ne istiyorsun? Gel.
Öl Yasuo sen de.
Gel.
Tamam ben
Gel kardeşim. Ne yok gel.
bir tane itemi tamamladım.
Öl bakayım.
Aa, Amumu'ya bak, kule alacak la. Ulti multi atın almasın. Sen başla Sinan alameti. Orayı temizle Apo, oradan alameti alın. Ölmeyin bot. Ölmeyin. Alameti alıyorlar. İlk kuleyi vermeyelim abi.
Ha bu.
Dur öyle ne yapalım, adamlar burada. Köpek gibi saldırıyor.
Ya ben de gelemiyorum. Çünkü ben gelirsem minyonlarım ittirdiği için. Sadece kuleye vur abi, ölme ya. Heh. Ha.
Ama amacın ne oğlum? Keseceğiniz ya. O keser ama.
Yasuo kayıp lan.
Şöyle bir tık yap. Yavaşlattım onu, çıkarsın oradan. Burayı da alabilirsin istiyorum. Harikasın Yasuo.
Geliyorum la oraya doğru.
Furkan sıçran bitkinliğin var bak. Sıçra bitkinliğin var. Yapış yapış yapış. At ultini.
Daha bir de tutuştur atıyorlar bana.
sekiz saniye sonra ultim var.
Çalma dedim. Uyardım bir de. Önden çalma dedim. Uyardım adamı.
Uçacağım Yasuo'ya.
Tuttum arkadakini.
Harikasınız beyler.
Ah bizim ormanda bir kere bize gelse.
Sinan base atalım mı? Doğacaklar. Alamet bir kere vursun. He?
Açız açız alameti vurduracağım ben. Tamam. Çıkın çıkın.
Baksana yarı canını indirdim o çakalın.
Uğraşmayalım, onun devamı geliyor çünkü.
Aynen öyle. Amumu. Şurada mı lan Amumu? Midi midi tutacak var mı? Mid gitmesin ya.
Gidiyorum ben. Ya, karma geldi. Karma geldi, ölürsün. Ya son W'su var mıydı ki ya? Şeyimi iptal ediyor ya. Yavaşlatma. Gittim abi. Al sana bir de item vereyim.
Güzel bir üçte üç.
O kadar kill karşılığında. Ben gidiyorum.
Lan bu beni kesecek mi acaba? Helal lan sana Leona.
Harikasın ya.
A D C çık abi, ejder var. Çıkın, resetlenin ejdere. Hep beraber ejdere.
Gel gel gel. Alırdık lan. Ammu'ya bak. Ammu. Ammu bir sıyır. Neyse hadi dön.
Abi ilk başta kalma kalma çık.
Dön, kalma orada. Kalma orada.
Abi siz
Ha vurdurtma bana da.
Amumu'yu kestim ben. Lan.
Ha, çıkın abi. Çık. Bak burada ölecek o. Sıkıntı yok. Geliyorum ben Ejder'e. Burak şuradaki eriği yesen yeter büyük ihtimalle sana da.
Yeter abi, ultimi de harcadım ama. Yapış lan şuna.
Ha, çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Tamam abi tamam, zorlama. Ee,
Tamam, benim ultimi doşladı zaten Yasuo şeyle.
Ozi e, tanksız çok gezme la. Sana dönerler şimdi. Bekle Furkan'ı biraz.
Bana kim gelirse gelsin keserim şu an.
Bu kadar özgüven.
Sana vuramıyorlar zaten.
beş saniyeye ultim var. Vex ultim var. Girerseniz takip ederim.
Ben, ben mana alayım.
Base attırma ona. Tamam. Gireceğim ben.
Ozi, Ozi Amumu sende.
Giremedim.
Ben base'lerim.
Lan ben siz niye güveniyorsunuz buraya? Alo.
Bak hata yaptınız, hata hata hata.
U- ultiyi kaçırdım. Kötü bir fight yaptık. Ha, verecek bir şey yok da.
Ben, ben, ben çıkarım buradan. Sıkıntı yok.
M F M F'yi gör.
Hatta dönenleri oynarım ben. Orada.
M F'yi gör. Yasuo'nun kalkanı yok. Ultin yok mu lan M F?
At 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 at. Beni kesemez o. Ona da salacağım.
Onu keserseniz resetlenin, baron alalım. Çıkabilirseniz.
Hadi.
<laughs> Beşte beş.
Blaze'i gördün mü Blaze?
<laughs>
Orayı, orayı var ya ayrı çekeceğim. Ya. Böyle bir Blaze görmedim hayatımda.
Yapıyorsun bu sporu be. Gel baron alalım be.
Abi F S değil mi dedim ben?
Orayı, orayı ayrı çekeceğim.
Bunun hakkı F S ya.
Hadi hadi seri, adamlar doğmadan bitirmemiz lazım. Şöyle geliyorlarsa engel olayım. Nus'a bak orada havaya zıplıyor. Ya Leona'ya bak ulti atıyor ya.
Tamam ben base atıyorum.
Çık abi, resetlenin. Resetlenmeyen varsa gitsin reset alsın. Ben oynarım buraya. Sıkıntı yok. Ee, hepsi mid'e doğru geliyor. Bana da geliyorlar.
Furkan benle gel. Furkan benle gel Furkan.
Ya Caitlyn bana vurdukça kendin öleceksin gel. Allah'ın cezası tipe bak.
Oğlum o ne vuruyor lan öyle?
İki kişi burada ona göre. Nasus da burada. Geliyor şimdi mid'e doğru.
Ozi seni nasıl kurtardım babacım?
Caitlyn de. Sıkıştırdım ha, sıkıştırdım.
Sen benim karmaya hasarımı gördün mü Burak?
Gördüm abi.
Bak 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 şimdi şu anda ben
Gel mid'e. Gel beş mid'e. beş mid'e gel. Uğraşma onunla. Mid'deyken keseceğiz zaten onları. Ben ayarlayacağım.
Aynen. Benim ultim gelsin.
Yasuo da yok. Ultiyle toplayacağım ben onları. Acele etme.
Ulti atacağım ben. Rahat oyna.
Acele etme. Gel şimdi gel. Gel. Gel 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 gel. Hiçbir şey yapamazlar gel. Nasıl da kes. Ha. Al kes. Kes kes kes. Bunu da kes. Bunu da kes. Kesemediniz mi lan?
Olsun.
Boş ver. Bunu da kes.
Sen çıkın oradan. Çıkın oradan ölmeyin.
Kayacak o şimdi.
Daha can biçen çıkmadım. Can biçen çıkıyorum bak şimdi. İyi izle. Hasarıma bak.
Şimdi ben de bir kere ölmüş olayım. Ayıp olmasın.
<laughs> Ben şurayı bir tık ittireceğim ejderden önce abi. Ejder'e hep
Baronumuz bitti mi? Baronumuz bitti değil mi?
bitti bitti.
Furkan şuraya gelsene gel. Gel.
Ben Ejder pitine oynayacağım Burak.
Ben burayı ittirdim, geliyorum base atıp. İtemde ama bensiz savaşmayın la.
Savaş, savaşmayın oğlum, kimse yok yanınızda.
Ya sen rahat olsana bir koçum ya. Rahat ol.
<laughs> Yürü be Mefe.
Ejder'imi aldınız bu arada.
Şu maviyi de bana salın.
İyi.
O, o, bu ne? Vur veriyorlar ya. Bu ne kardeşim?
Olmuş
Abi güzel bir oyun oldu be.
Düğünde yapmadım.
Bu oyunu da M F uğruna, M F şerefine atalım be abi. O penta sağlam pentaydı abi. Tebrik ediyorum. Buradan Figo abime saygılar.
Penta da var ya. Penta bir canla geldi. Bir canla üç kişi kestim. Sonra.
Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı arkadaşlar? Yayını bitireceğim. Şöyle.
Furkan'ın Leona ile sekiz K hasarı var, saygılar.
<laughs>
Nasus'un da sekiz K hasarı var.
Arkadaşlar bir başka maçta görüşmek üzere. Tekrardan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer istediğiniz hero olursa yorumlarda belirtin. Yorumları okuyoruz. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.